Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on sekiz Aralık iki bin yirmi dört Çarşamba gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere çılgın sayısal loto sonuçları açıklanır çıkamaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda tane numaralarımızı görüyorsunuz. Bunlar bir, otuz bir, otuz iki, kırk dokuz, elli, yetmiş beş, joker sayımız elli iki, süperstar sayımız yirmi dokuz. Eğer bu çekilişte iki, üç, dört, beş, beş artı bir ve altı bilirseniz veya süperstar sayısı oynayıp bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli on beş liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz ise Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Görüyorsunuz bir ile on arasından bir numara var. on yirmi arasından numara yok. yirmi otuz arasından da çıkmamış. Ee, otuz ile kırk arasından iki numaramız var. Ee, kırk elli arasından bir numara. elli altmış arasından bir tane çıkmış. altmış yetmiş arasından yok. yetmiş seksen arasından bir numara var. seksen doksan arasından çıkmamış. Joker sayımız elli ile altmış arasından. Süperstar sayımız yirmi ile otuzlu gruptan belirlenmiş oldu. E, biliyorsunuz çılgın sayısal loto birden doksana kadar altı tane numaranın seçimiyle oynanıyor. Bunları kendiniz belirleyebiliyor ya da makineyi seçtirebiliyorsunuz. Eğer bu çekilişi iki bilirseniz elli sekiz lira, üç bilenler altı yüz otuz iki lira, dört bilenler on bin doksan yedi lira, beş bilenler iki milyon yüz kırk bin lira kazanırken beş artı bir bilen kimse olmadı. altı bilen de bir sonraki çekilişe devretti ve büyük ikramiye tutarı olarak da dört yüz kırk iki milyon T L olarak belirlenmiş oldu. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım sizlerle. Yarın saat yirmi bir otuzda Süper Loto sonucuyla karşınızda olacağız. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.